Her şey bir hayalle başladı. iki altı yaş arası çocukların ekran süresini kontrol altına alarak öğrenmenin en keyifli yolu. Çocuğunuz ekrana bağlı kalmadan yazdırılabilir eğitici içeriklerle büyüyor. Edusey Kids tamamen çocuğunuzun yaş grubuna uygun yeni nesil eğitim sistemiyle gelişim sürecini yakından takip ediyor. İngilizce eğitimleri, eğlenceli matematik, mutfak atölyesi, çocuk yogası, bilişsel duyusal atölye, fen ve doğa atölyesi, yaşam becerisi atölyesi, ritim atölyesi, jimnastik atölyesi. Her ay evinize gelen Parent Magazine'le hem siz değerli bilgiler alacaksınız hem de çocuğunuz etkinliklerle mutlu olacak. Dilediğiniz zaman uzman psikologlarımıza soru sorabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Edusey Kids.